Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat tarihinde yaşanan 7,7 ve 7,6 şiddetindeki depremlerde birçok bina yıkılırken binlerce bina ise ağır hasar aldı. Kahramanmaraş'ta yeni akademik yıl için üniversitedeki hazırlıklar büyük ölçüde tamamlanırken bu dönem Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'ni tercih eden yaklaşık 9300 öğrencinin barınma problemi ortaya çıktı. Bütün kontenjanları dolan üniversitenin depremde şehirdeki yurtların birçoğu hasar görürken muhtemel barınma sorunlarının önüne geçmek için üniversite yönetimi kampüs içerisinde bulunan yaklaşık 59 dönümlük arazi içerisine farklı şekillerde 450'ye yakın kıl çadırı kurularak bu çadırlar öğrencilere tahsis edilecek. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nuri Kahveci, kampüs içerisinde kurulacak olan çadırlar hakkında bilgiler verdi. Kahveci, barınma problemini kıl çadırı yöntemiyle çözmeye çalışacaklarını söyledi.
Spor Genel Müdürlüğü'yle görüşme yaptık. O görüşme sonucunda onlar üniversitemizin bir kısmında zaten vatandaşlarımızın kaldığı kıl çadırlar, yani Kırgız çadırı diyebildiğimiz kıl çadırlar ya da ota diye ifade edebilecek olduğumuz çadırlardan barınma yerleri oluşturmuşlardı. Öğrencilerimiz için şehrimizde barınma sorunu üst düzeyde. Onun için onlardan bir destek istedik. Onlar da sağ olsunlar bize bu noktada yardımcı olacaklarını söylediler. Arazimiz, kıl çadır kuracak olduğumuz, öğrencilerimiz için kuracak olduğumuz arazimiz burada yaklaşık 59 dönüm bir arazi, 59 bin metrekare bir arazi var. Bu arazinin üzerine yaklaşık 450 tane oba, çadır kuracağız. Çadırların her biri farklı şekillerde olacak. Ayrıca çadırların olduğu yere öğrencilerin istifade edebilecek oldukları sosyal alanlar, sosyal donatılar olacak. Tabii çadırların etrafı tel örgüyle çevrilecek, güvenli bir hale getirilecek, giriş çıkışlar güvenlik kontrolünde olacak. Bu deprem içinde öğrencilerimize güvenli bir alan oluşturmak noktasında iyi bir iş olacağını düşünüyoruz.